Herkese merhaba arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber iki yüz tane <clears throat> Star Drop aç açacağız. Biliyorsunuz Brawl Stars'ta yüz tane bedava gelmiş. yüz dokuz oldu yani ee, iki yüz on sekiz tane. <laughs> Evet, Süper Ender. Gene Süper Ender. <laughs> Ender. Gene Ender abicim. Güzel bir şey çıksın. Neyse hele bir şu yüz tane Star Drop'tan bir şey gelmesin, göstereyim ben size gününüzü. Lan bu ne? Ender. Lan destansı. Ender. Ender. Yine Ender. Heh, geldik yüz tane. Bu nasıl bitecek ya? Heh, destansı sonunda bir tane daha sorun şey. Bir daha destansı iyi. <laughs> Grom'un şey geldi. Süper Ender ve Ender'lere hızlıca geçiyorum. Destansı, gizemli ve efsane de bekleyeceğim işte böyle müziğin bitmesini. Gene ne çıktı abi ya? Süper Ender. Ya güzel mi çıksaydı be? <laughs> Abicim ne rozetmiş be. Oğlum böyle giderse biz iki yüz on sekiz tane nasıl açacağız? Açınca da zaten bir şey çıkmayacak ki. Baksanıza. Uh, uh, uh. Abicim şomazda gel. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be, legendary karakter veyahut da kostüm. Ne geliyor? Oo iyi. Gayet iyi. Mis mis. O legendary kostüm müydü be? Yok yok. Legendary kostüm değil. Legendary kostüm de bir sürü şey veriyorlardı. Eee rozet değil mi? Ay abicim efsanevi bir patlattı. Bir tane daha, hatta iki tane daha ben şey bekliyorum ya. Efsanevi. Hele bir bir şey çıkmasını gösteririm ben size gününüzü. Kredi de çıksın, gayet iyi. Legendary karakter gelir. O da iki yüz tane.
Oo, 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 oo. Abicim bu ne? Denin denin hadi karakter. Oh, uf karakter. Pir, Piro. Bir tane destansı kaldı. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Hadi bir tane daha bir legendary veyahut da gizemli gönderirsin be abicim. Geri kalanlardan. Hatta üç tane falan gönderiyormuş. Hem de üst üste. Tamam anladık Süper Ender, Ender'i. Kaç tane kaldı bilmiyorum ki. Abicim yani e, ilk başta bu kadar güzel çıktıysa diğer hesapta falan coşar bir de. Oy, Legendary geliyor sandım be. Hadi bir kostüm gönder be ve o destansı. Al işte. Yani gereksiz bir şey gönderdi. Yanlışlıkla bastım. Ko Kostüm falan gönderin oğlum hadi be. Ya oğlum niye Legendary değil? Bismillahirrahmanirrahim. Hadi kostüm ver. Neyse. O da destansı. Gayet nadir değil. Ama güzel kostümde de Legendary şey versiyonu geliyor. Hadi be bir tane daha Legendary gönder be artık. Ya oğlum niye göndermiyorsun? Bak sinirimi bozuyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kostüm çıkmazsa gösteririm yine sana. Çıkmadı. Abicim Legendary falan göndereceğim mi acaba? Bak Star Drop bitip de Legendary göndermezsen bir tane daha döverim seni. <clears throat> Tamam lan hele bir gönderme. Gene gizemli. Bir Legendary olamadın gittin be. Gene kostüm vermeyecek ki. Bak. Lan aksesuar mı? Ne yapayım ben be? Neyse en azından aksesuar falan verdi. Altın da verebilirdi. Onu da şükrederim. Aa iyi. İlk defa bir tane Ender'den kredi aldım. Galiba.
Ya of. Hadi bakalım kostüm ver. Yok vermedi. Tek değil. Destansı nasıl oldu? <clears throat> Neyse. Neyse en azından Pearl geldi. Colt'un kostümü geldi. Zaten ben o kostümü istiyordum. Çünkü gayet güzel bir kostüm. <laughs> Hadi artık bir Legendary gönder ya. Ya Legendary gönderirsin ya da döverim. Ondan da karakter istiyorum ha. Veyahut da o kostüm. Öyle altın falan verirsen gösteririm yani. Ha kredi de verebilirsin. O da sıkıntı değil. Ama önce bir hele bir Legendary gönder de artık Brawl Stars.
Time to rally the troops!
Destansıdan çık. Bak Legendary senin, senin çıkıp da veremediğin şeyi destansı veriyor. Bu yazıklar olsun. Kıskan destansı sen. Kıskan. Güzel <laughs> destansı çıktı arada. Ay sen star drop da. Ne bileyim fazla geldi biraz. Neyse iyi iyi. Hadi abicim be. Bence kesin bir tane Legendary daha gönderecek. Şu an elli olmuş mudur bilmiyorum ama bence olmuştur ya. Hatta biraz geçmiştir. Emoji falan deyin bu arada. Yok bir şey vermedi burada. <clears throat> Artık destansı direkt açayım.
Ya hayır. Erken bastım. Aa bitti. Ne ara bitti be? Püh, yazıklar olsun. Bir düzgünce bir şey veremedi gitti. Üç tane mi? Ha. Dur. Yani,
Cards of Carnage!
hoş geldin koçum.
Optimism boost incoming!
Hem on level'im yükseltsem alabilir miyim ki? Bunu mu alsam, bunu mu alsam bilemedim. Neyse bakarız ondan sonra. Başka ne bilmiyorum. Ne?
New and improved flavor sauce.
Bu daha iyi bence. Bir de Bell. Belli. Ona çıkmıştı o. Destansı mı? Hmm.
Mom never misses.
Nasıl ya? Belli bir şey çıkmamış mıydı? Ha şey Rosa çıkıyordu pardon. Colt nerede Colt? Artık benim kostümüm hayırlı olsun Colt'cu. <clears throat> Yam yam. Oo.
And the burning continues.
Bunu geliştirdim. Bence bu yani. Yani olmazsa olmazlardan biri budur yani. Kusura bakmayın ya. Bu da yani öyle mi? Yıldız gücümü bağlamayacağım. Bir de hiper şarj kalıyor geriye ondan sonra da. Neyse hadi diğer hesaba geçelim. Evet. Ha. Şunu da açalım ya. <laughs> Gizem çık. Lan bu niye ana hesaba gelmiyordu? Buna geliyor ya. Üf. Hadi çık lan. <laughs> Daha yüzlüğe geçmedim. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Hadi bir legendary karakter. Ne geliyor? Hadi gözümü kapattım. Squeak'in kostümü gelmiş. Ne gari artık Ender yağmuruna tutacak bu değil mi ya? Gene başlamış. Beş taneye geçtik.
Benim buram neymiş ya? Yavaş yavaş çıktı. Bir gönderme yavaş yavaş çıksın. Ama Byron'un şey çıktı. Süper Ender'den hiç beklemezdim. Abi ya daha yüzlüğe geçmeden yüz şey aksesuar çıktı. Hadi bakalım bismillah. Ender. Destansı. Toru. Abicim niye her şey Rosa çıktığında bu hesaplı şey böyle kızgın. Amma da Rosa çıktı. Ya üf. Ben de hep böyle aceleyle bastım da böyle şeyler çıkıyor. Legendary gönder. Yok göndermeyecek bu. İlk başta bir gönderdi ya. Göndermedi. En fazla gizemli gönderecek bu. <clears throat> Baksanıza belli yani. Bir de bu hesap ballı olacak zaten. Hadi ama. Başlatma Süper Ender'ini. Anne bıktım lan Süper Ender'den, yeter. Bir de Ender geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Destansı geldi bir de. Gene kuzgun şey rozet. <clears throat> Anne hesap daha şanslı. Belli. Baksanıza ya şuna. Bir şey çıkmıyor. Bir yüksek hesap. Anca destansı çıksın zaten. Süper Ender ve Ender. Bir de arada destansı. Bu ne ya?
Abiciğim hadi artık bir şey gönder ya. Abi bir şey çıkmıyor ki. elliyi geçti galiba. İlk defa kızgın olmayan bir rozet çıktı. <clears throat> Balsız hesap. İlk başta bir gönderdi. Onlardan da tırt çıktı. <laughs> Şamar <laughs> senin ben ya. Hadi bakalım Legendary karakter veriyorsun ya da ölüyorsun. Vermedi. Yani bir kere de ver ya. Bir kere de ver ver. Bir kere de Legendary karakter ver. Şu hesaptan oynaya oynayalı hiç Legendary Star Drop'tan şey çıkmadı. Efsane bir karakter. Eskiden kutulardan çıkarmıştım bu karakterleri ben. Bazılarında kur-, şey kromatik olduğu için şeylerden çıkardım. Aldım işte. Tabi eskiden kromatikti. Kromatikler de kalktı. Ah mis ya. Bu Brawl Stars iyice şey saldı gitti. Kullandığımız karakterleri hiper şarj falan çıkmıyor ki. Kullanmadığımız karakterler çıkıyor ki. <laughs> Üçüncü geldi. Gene bir şey çıkmayacak ki. Yani biliyorum. Kesin kostüm, legendary karakter falan. Aynen bak. Bak. Gene bildim. Zaten daha göndermeyecek bu. Yani üç tane gönderdi, bir daha göndermez. O gönderse bile ondan karakter, şey legendary karakter çıkmaz. Kaç tane kaldı göremiyoruz ki. Kutularda en azından görebiliyorduk kaç hak kaldı falan.
Artık full ender gönderecek. Abicim karakter vermedin ki bir kere bile. Birazdan bitecek bu kutular, değil mi? Yani destansıdan çıkan umursamıyorum artık. Yani Legendary bile düzgün bir şey vermiyor ki. Ha, ne verecek? Kostüm, karakter değil. Aynen bak. O da ne, ne biçim kostümse. Ben bu mu kullanıyorum? Sprout mu kullanıyorum? Ha, gayrı artık gizemli gönder. Legendary gönderme. Gene kostüm. Karakteri değil. Ona! İlk defa. Bak Legendary. Sen göndermedin. Şey karakteri şey gizem gönderiyor ya. Utan biraz kendinden. Utan utan. O iyi bir karakter mi? Bilmiyorum ki. Dört süper ender gönder de onlardan daha çok altın falan geliyor işte. Şimdi bir tane Legendary gönderecek, o da ne geliyor? Ondan da şey altın falan çıkar şimdi. Kredi çıkar. Ondan sonra cemane çıkar. Şey yıldız puanı çıkar. E, güç puanı çıkar. Gene güzel. Abi ne oluyor artık gerçekten? Max mi geldi? Yok. <laughs> Üst üste kaç tane kostüm çıktı? Gördünüz mü lan? Yani Legendary'ler utansın kendilerinden. Ne oldu lan? Lan yürü. <laughs> Kaç tane kostüm morlu sayamadım.
Gotta secure the bag.
Ne ben bunu nasıl maxlayacağım ki? Buna bir şey mi çıktı?
Look at the eyes, Tico. They never lie.
Göreve gel. Otis nerede? Otistik.
I smell a rat.
Buralarda bir şey alamıyorum ki abi.
Wow, I'm a
Aa, geçmiş olsun Kitty maxladım. Mis. üç Legendary'm var. üçü de max. Birazcık çok şey, hoş geldin hediyesi olarak geliştirelim. Ama biraz işte. Şimdi Sen dur şunu tak. Max nerede? Hı.
Faster than lightning.
Ha tamam, sen bunu tak o zaman.
Take this at your peril.
Bunun karakteri dur. Eh gayrım Byron'un mu açtın kostümlerde? <laughs> Dynamite'a gel. Ha, bunlar çıkmaz. Doğru. Bunlar şey. Şeyi atladım dur. Dur. Görmedim. Mavi büyücü Barley daha iyi. Panda mı koala mı ne bileyim fark etmez. İkisi aynı da berbat. İkisi de berbat. Ya abicim bir tane koala kostüm lazım bana.
Nice piece of work.
iki yüz doksan dokuz elmas ya. Heh, bu çıkmıştı.
Let your spirit soar.
Bu öyle.
Oh, sweetie.
Vay be. Böyle şu Piper'ı geçtik ha.
I'm sugar and spice.
There is no death, only a change of worlds.
Bu nerede?
May you find peace.
Baya bıdı bıdı yapma. En son Piper'a bakmıştık. Pam yok. Tara yok. Daryl yok. Penny yok. Frank yok. Tick yok. Rosa yok. Carl yok. sekiz bitim var bir tane. B yok. Emz yok. Buna bakmıştık. Jack yok. Sprout. Ha Sprout'a gel. Vay, Sprout'ta benim iki tane gayet iyi şeyim var.
Commencing assignment.
Umarım yok. Ha. Galiba hiçbirinin bir şey yok.
Optimism is lack of information.
Bu değil doksan dokuz elmas. Dedemin nikahı. Nasıl alacağım ben onu? Nasıl?
No one outshines the diva.
Ha doğru çıkmıştı bu bir yer. O daha yeni gelmiş. Şey çıkmaz bu. Easy Gas. Kaçak Grey gelmiş doğru. Kaçak Grey, Grey kaçak. Grey gizemli de hatırlıyorum. Ondan sonra cema başka ne vardı? <laughs> Sprout nerede Sprout?
Flower. Hello, I like trees.
Sizce hangisi daha iyi?
Planting.
Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir videoda devam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.